Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem günündeyiz. Oldukça yoğun bir e, gündem var. E, öncelikle Trump'la başlayayım. Türkiye'ye uygulanacak ek vergiyi arttırarak onayladı. E, bundan önce Türkiye'ye yüzde on e, gümrük vergisi uygulayacağını söylüyordu. Onu yüzde on beşe çıkarttı ve onayladı. E, tabii altında bir gevşeme vardı. Görünen o ki e, altını da Trump tutuyor deniliyor. Evet, hep altın altın diyoruz yayınlarımızda, mecburen diyoruz. E, Dünya Altın Konseyi'nden de bir rapor yayımlandı. Sadece e, biz Türkiye demiyor, aslında bütün küresel dünya altın diyormuş. yüz otuz iki milyar dolarlık ikinci çeyrekte altın talebi rekor kırmış. Diğer taraftan içeriye baktığımızda işler gerçekten iyi değil. Türkiye'de imalat göstergesi dokuz ayın en düşük seviyesinde. E, imalat P M I'yi Temmuz'da üst üste üç ay gerileyerek kırk beş nokta dokuz düzeyinde gerçekleşti. Peki bu düzey bize neyi anlatıyor? İSO Başkanı Bahçıvan da açıklama yaptı. Bunun sürdürülemez olduğunu söyledi. Onun da detaylarına bakacağız. Tabii sadece bunlar değil, daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, altınla başlayalım. Ne dersiniz? Sadece şey, Türkiye'deki vatandaşlar altın demiyorlar.
Altına başlayalım.
Altın talebi dünyada da rekor kırıyor. Ee, hala merkez bankaları da altın biriktiriyor. Ama bizim rezervlerimize baktığımızda altın rezervlerinde bizde küçük bir düşüş olmasına rağmen dünya gerçekten altına koşuyor. Nasıl anlatırsınız bunu?
Evet, dünya uzun süreden beri altına koşuyor. Ee, Amerikan para biriminin artık dünyada geçerliliği giderek azalıyor. Ee, bunu zaten daha önce söylemiştik. Ee, hep söylediğimiz şey şuydu, on seneden beri finansal eksen doğuya doğru kayıyor demiştik. Doğu bunu güçlendirebilmek için altına yatırım yapıyor. Özellikle Çin başta olmak üzere bütün Doğu, e, Doğu Asya ülkeleri e, altına yatırım yapıyor. Aynı zamanda Çin'in liderliğindeki BRICS ülkeleri de, işte Brezilya'ydı, işte Orta Doğu ülkeleri, Afrika ülkeleri, Güney e, Asya ülkeleri hepsi altın alıyor. Müthiş bir altın talebi var. Kaldı ki enteresan tarafı şu, Amerika'da da halkın altın talebi artmış. Çok <laughs> enteresan bir şekilde onlar da kendi para birimleri yavaş yavaş güven, güvenmemeye başlamışlar. Ee, Avrupa'da altın talebi e, yükseliyor. Amerika'da yükseliyor. Dolayısıyla altın önünü önümüzdeki dönemde tutacak çok kimse yok. Burada muhtemelen Çin yeni çıkacağı renminbi diye para birimini altına endekslemeyi planlıyor. Bunu birkaç kere vurguladılar. E, nihai karar verdiler vermediler bunu bilmiyoruz ama altına endekslemeyi planlıyorlar. Bu tabii e, yetmiş yıl öncesinde Bretton Woods'a doğru gidiyor. Bunu bütün Avrupa ülkeleri de destekler. Neden? Bretton Woods'dan Amerika çıktığı zaman Avrupa ülkelerinin altınlarını vermemişti.
Onların yerine dolar, Amerikan doları vermişti. Alın size bunlar, altınlarınızı aldım, size kağıtlarınızı kağıt veriyorum demişti. Ee, o güvensizlik hala devam ediyor. Amerika'nın şu anki mevcut politikalarına güvensizlik devam ediyor. İşte bu güvensizlik e, altını ve alt, e, Amerikan dolarının yerini alacak para birimine doğru kayışı hızlandırdı. Önümüzdeki dönemde daha da devam edecek gibi görünüyor. Bir de tabii dünyadaki siyasal sistem de insanlara güven vermiyor. Yani sırf Türkiye'deki değil, Asya'da, Avrupa'da, özellikle Amerika'daki ülkeler de güven altında değil. İnsanlar kendi güvenlerini hissetmiyorlar. İşte bu da altına gidişi daha da hızlandırıyor. Kendi para birimlerinden insanlar kaçar hale geldi. Ee, yani yeni bir düzen kuracak ama biraz sancılı kuracak. Altına dayalı bir ekonomik düzen kuracak. Ama e, bu düzende epey bir sancılı olacak Ebru Hanım. Çok siyasi çalkantılar yaşatacak bize.
Evet. Peki o zaman bir de e, Trump'ı konuşalım. Bu ek gümrük vergisini ondan sonra içeriye dönelim. Ne dersiniz? E, yüzde ondan yüzde on beşe yükseltti. Bunun bizim ekonomimizde e, ciddi bir e, şeyi karşılığı olur mu? Ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, bunun e, iki tane karşılığı var Türkiye'de. Birisi örnek olması açısından. Şimdi onu e, şey yapalım, onu beraber de konuşalım. Merkez, bizim Merkez Bankası bugün bir rapor yayınladı, araştırma grubu. Çok önemli bir rapor aslında. Onu da birleştirirsek iş başka bir yere doğru gidiyor. Sayın Trump veya Trump'a akıl verenler artırılan gümrük vergilerini vergi geliri açısından bakıldığı zaman ciddi bir enflasyon neden olacağını hala göremiyor. Amerikan Federal Merkez Bankası bunu gördüğü için ben dedi faiz sabit tutuyorum, daha dedi daha önce yaptığınız gümrük vergilerindeki artışların ekonomiye, enflasyona yansımalarını göremedim dedi. Bugün açıklanan çekirdek enflasyon iki nokta sekize çakılmış. Çok yüksek. Fed'in, Federal Merkez Bankası'nın öngörüsünün çok üzerinde. O iki öngörüyordu. iki nokta sekiz. İndiremiyorlar. Hı? Şimdi dolayısıyla siyaset öyle bir şey ki senin hedef hedef ülkenin enflasyonu falan hiçbir şey değil. Dümdüz gibi silindir gezip geçmeye çalışıyorlar. Ama ekonomiler, para sistemleri çok öyle çalışmıyor. Aynı şeyi bizim bugün Merkez Bankası'nın araştırma ekibinin yayınladığı rapordan üç tane size başlık okuyayım. Aynı okuyayım. Bu başlık bakın nerede olacak? Kamu tasarruflarını vergi artışı yerine harcamadan kısarak sağlamak enflasyonla mücadeleye katkı sağlar. Bakın, kamu tasarruflarını vergi artışı yerine harcamaları kısarak sağlamak enflasyonla mücadeleye ciddi katkı sağlar. Bu bir. İki, kamu harcamalarını tüketim yerine yatırıma yönlendirmek ekonomiye büyük katkı sağlar. Biz çünkü tüketimle büyüyoruz. Üç, kamu tüketimi kısa vadede büyümeye katkı sağlasa da orta vadede etki özel, özel sektör dışladığı için eksiye döner. Yani ekonomi küçültür, enflasyonu büyütür. Çok net. Peki biz ne anlatıyoruz yıllardır? Aynı şeyi söylüyoruz. Ama burada Merkez Bankası'nın yönetimi, hani başkanları var ya meşhur, ekran çıkıyorlar, düzülüyorlar.
Televizyon ekranlarına. Onların söyleyemediğini araştırma grubu söylemiş. De bunu I M F söylüyor, biz söylüyoruz, bütün dünya söylüyor. E siz ne yapıyorsunuz? Ben size işte siyasilerle iktisatçıların arasındaki fark bu Ebru Hanım. Amerika'da da finansçılar, finans kesimi doğruyu söylüyor, iktisatçı kesimi, Merkez Bankası doğruyu söylüyor ama Trump'a dinletemiyor. E bizde de bizler söylüyoruz. Başka yabancı iktisatçılar söylüyor. Al şimdi Merkez Bankası'nın araştırma ekibi söylüyor ama yine doğruyu kabul etmiyorlar. Ne kadar enteresan değil mi? Ne kadar paralel. İkisi örtüşmüş. Çok enteresan.
Evet.
Dolayısıyla e, eğer siyasiler iktisatçıları dinlemezler ise, yani kitaba uygun, bilime uygun davranmazlar ise bunların altında sonunda kendileri kalacaklar. Çünkü halkın güvenini kaybettiğin zaman her şey darmadağın olur. Şimdi burada da oraya doğru gidiyor iş. Şimdi Türkiye'de biz yanlış diyoruz. Bakın Türkiye nasıl gidiyor biliyor musunuz? Yanlışları ben size söyleyeyim. Şimdi İstanbul Sanayi Odası Başkanı barın barın bağırıyor. Ya çok geç kaldı. Biz kendisinden çok eleştirdik. E, işçi kesiminde de aynı. Bakıyorsunuz diyor ki takip ettiğimiz on sektör onu da çöküyor diyor. Tamam mı? Erdal Başçıvan'ın kendi açıklaması ne diyormuş? Mesela Temmuz'da takip edilen on sektörün tamamı daraldı, küçüldü. Özellikle geleneksel emek yoğun sektörlerin durumu vahim. Çok ağır durum diyor. Tamam. Bunu zaten söylüyorduk batacak diye. Tamam mı?
Evet.
Evet, sanayimiz bedel ödeme sınırlarını aştı, çöküşü doğru. E de sınırlarını aştı diyor. Çöküşünü ben ekliyorum. Onu aştığı zaman zaten çöküş başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra imalat P M I kırk altı nokta birden kırk beş nokta dokuza indi. Eşik değer minimum elli olması lazım ki durum biraz ee, şey orta ortada olsun.
Evet.
O düşmüş. Bloomberg Haber Ajansı'nın anketi var. Bu ankette tüketici güven endeksi dokuz puan düşmüş, yetmişe inmiş. Aynı kurumun e, tüketici beklenti endeksinde de on iki nokta doksan bir puan düşmüş. O da altmış dokuz nokta yetmiş inmiş. Hadi bakalım şimdi toplayın ekonomiyi. Nasıl olacak?
Evet.
E bunlar zaten bunun geleceği belli. Şu an müthiş bir çöküş var. Ve bunu siyasi olarak sandıkta siyasi bedeli, bedeli olarak siyasi ödeyecek sandıkta. Halbuki batıyorsun şu an.
Evet. Peki, e, İ S O Başkanı şöyle bir açıklama da yaptı o sizin dediğiniz açıklamanın devamında. E, sanayinin durumuna, sanayicinin durumuna sürdürülebilir bir çözüm modeli için çalıştıklarını söyledi. Yakında bu modeli açıklayacağız dedi. Peki gerçekten İ S O'nun böyle bir model çalışarak sanayiciyi yani, e, kurtarabilme şansı var mı?
Yok. Yok Ebru Hanım. Bakın sırf sanayi için Türkiye belli sektörleri veya belli grupları kurtarma modelleriyle ekonomik krizi atlatma şeyden çıktı. O eşiği aştı.
Ekonomiyi ve siyaseti topluca, sosyal sistemi topluca yeniden kurman gerekiyor. İkisini beraber yapmazsan olmuyor. Çünkü niye? İş güvene geldi. Güven bitti. Halk güvenmiyor. Bakın bugün Sayın Mahfi Eğilmez'in bir yazısı var. Sayın Veysel Ulusoy'la yazışmaları var. Şimdi çok güzel. Ben de oraya katkı verdim. Şimdi orada turizmle ilgili rakamlar diyor ki Mahfi Eğilmez rakamları koymuş.
Evet.
Ya turizmci doğru söylemiyor diyor ya veri açıklayanlar. Herkes yazmış. Veri açıklayan TÜİK doğruyu söylemiyor diyor. Bakın her yerde sırf enflasyon değil. Her konuda turizm gelirleri konusunda bile insanlar güvenmez hale geldi. Şimdi bu çok kötü bir şey. Ya bunu artık görmeleri lazım. Gerçi muhalefet de aynı şeyi yapıyor da o da e, oy verenlerine karşı hareket etmeye <laughs> başladı maalesef. Böyle bir yani siyasiler bir garip davranmaya başladı. Hakikaten garip davranmaya başladı. Toplumsal, toplumun tepkilerine yönelik hiçbir çalışmaları yok adamların. Toplum ne derse biz kafamızdaki yaparız diyor. İktidarda, muhalefette. Bu çok enteresan. Hiç böyle olmamış mesela Türkiye. Şimdi diyor ki toplum ne derse biz kafamıza göre hareket ederiz diyor. Bu son derece sıkıntılı, sakıncalı bir ülke açısından. Anladın mı? Çok, gerçekten çok değil sakıncalı. E şimdi baktığınız zaman toplumun güveninin sağlanmadığı bir yerde hiçbir şey yapamazsınız. Güven bitik. Şimdi sanayici güveni bitti. Bunu nerede görüyorsun Ebru Hanım? Enflasyon tahmin rakamları var ya, Merkez, Merkez Bankası yaptığı anketlerde. Piyasa profesyonelleri diyor ki yok diyor ya yirmi dört yirmi beş olur. Sanayici diyor ki yok diyor otuz dokuz olur. Halk da diyor elli beşten aşağı olmaz diyor.
Elin.
elli beşten aşağı olmaz. Şimdi bak iş başka bir yere doğru gitmeye başladı. Bu artık beklenti rakamlarına da yansımaya başladı.
Evet.
O zaman siz ekonomi toparlayamazsınız. Ekonomi artık ekonomik tedbirleri toparlayamazsınız. İstanbul Sanayi Odası Başkanı yanlış yapıyor. Ben onun, onun yerinde olsam geniş bir çalıştay toplarım. İstanbul Sanayi Odası yerinde olsa geniş bir çalıştay. Nasıl toplarız Türkiye'yi diye. Ekonomi toplamaktan geçin. Türkiye toplaman gerekiyor ki ekonomi toplayabilesin.
Evet.
Başka türlü olmaz yani.
Gerçekten her şey birbirinden o kadar farklı ve tezat ilerliyor ki Merkez Bankası e, döviz dönüşüm desteğini uzatma kararı aldı. otuz bir Ekim'e kadar uzattılar. E, yani yurt dışından getirdikleri dövizleri T L'ye çevirmeleri halinde sağlanan bir dönüşüm desteği vardı. Bu süre uzatıldı. Fakat dönüp de baktığımızda e, dövize dönüş sinyalleri de acayip gelmeye başladı.
Evet.
Bir haftada bir virgül otuz sekiz milyar dolarlık bir artış olmuş. Dövize koşuyorlar. Ama bir taraftan işte döviz dönüşüm desteğini uzatma kararı alıyorlar ama artık hiç kimse galiba buna dönüp de bakmıyor bile.
Şimdi Ebru Hanım, e, herkes, sanayici de herkes de müthiş bir gelecek kaygısı paniği başladı. Artık kaygı geçti, gelecek paniği başladı.
Evet.
Şimdi Merkez Bankası ne yaparsa yapsın, Tahtakale'de, kapalı çarşı piyasasında, serbest piyasada, Türkiye'nin değişken serbest piyasalarda da müthiş bir döviz talebi var. Merkez Bankası bunu baskılamaya çalışıyor. Ciddi anlamda baskılamaya çalışıyor. Geçtiğimiz Cuma günü sırf bir milyar dolar sattı. Şimdi bu haftaki rakamları bugün yarın Altın da sattı. Altın rezervi de eksiliyor. Şimdi bu çok ciddi sıkıntı. Bunlar hepsinde altta güven yatıyor, güven. Kimse güvenmiyor. Sizin işinizi doğru yaptığınıza güvenmiyor. Doğru güven vermiyorsunuz. O zaman ne oluyor? Sanayici panik halde. Bakın şimdi Sanayi Odası'nın şeyde açıklamasıyla e, bu gelişmeler paralel gidiyor. Diyor ki Merkez Bankası, ben sıkıldım. E, çok daraldım. Bana acil döviz lazım. Ben size bir teşvik etmeye devam ediyorum. Sanayici dövizi getirdi, teşvik veriyorsun. Değil mi?
Evet.
Dönüyorsun. Nerede başka teşvik veriyorsun? Krediye de yüzde yirmi beş, yüzde otuz faiz veriyorsun. Bunların bedelini kim ödeyecek?
Biz.
Hep beraber ödeyeceğiz. Yazık günah değil mi ya? Ya azıcık bunu yapacaksanız doğru dürüst kamuda tasarruf yapsanız, bütün bunları toparlasanız, bir sene tasarruf yapsanız yeter zaten, her şey toparlanacak. Niye yapmıyorsunuz peki? Çok enteresan değil mi? Çıkıp kimse de konuşmuyor.
Evet, olayı yanlış.
Siyasilerden kimse de konuşmuyor. Yani Merkez Bankası Başkanı da çıkıp açık açık ya kardeşim enflasyon ana sebebi sizsiniz, kamu tasarrufu yapın demiyor. Muhalefete bakıyorsun, muhalefet de demiyor.
Evet.
İktidar sen, onlar demeyecekler zaten yapmıyor. Geçmiş olsun.
Evet, olayı yanlış anlamışlar. Kamu tasarrufunu kamu işçilerinin maaşlarındaki tasarruf olarak algılıyorlar galiba diyelim. O zaman bugün de böyle noktalayalım.
Peki.
Herkese iyi hafta sonları dileyelim.
İyi hafta sonları.
Pazartesi günü daha iyi bir güne e, beraber olmak dileğiyle. Hoşçakalın, iyi hafta sonları.
Hoşçakalın.